Arkadaşlar kanalıma abone olup yandaki zilden bildirimleri açarsınız. Bu işi yaparsanız benim attığım videolardan ve yaptığım canlı yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Neyse videoya geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Esmer bir Genç. Evet, bugün arkadaşlar Simce'yi trolleyeceğiz, yani Ceyhun abi trolleyeceğiz. Diyeceğim ki telif yedim abi, bana 1000 TL borç verir misin falan filan diyeceğim. Biliyorsunuz zaten bu şakayı. Neyse uzatmadan geçelim. Hadi Simcey, Simcey, S, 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 Simcey. Alo, ne yapıyorsun abi?
Sen ne yapıyorsun?
İyi ben de. İyi değilim daha doğrusu abi.
Değil misin? Ne oldu?
Abi kanalıma bakmışsındır belki de, bilmiyorum baktım mı bakmadım mı ama kanal şarkısını.
Evet.
He, onun beat'i sahibi bana telif hakkı attı.
Zaten telifsiz değil miydi o arka fonun şeyi, <clears throat> şarkısı?
Abi ya, şarkı yapan kişi telifsiz dedi ama teliflemiş.
Allah Allah.
Ve bana mail atmış, 2000 TL'miş biraz.
<clears throat> Kim yaptı şarkıyı? Nasıl yani?
2000 TL para istiyorlar benden.
Şey mi? O beat'i yapan
Aynen.
şirket. Dur bakayım. 2000 TL.
Ha.
Manyak mısın oğlum sen ya?
Vallahi abi mail atmışlar şey yüzünden 2000 TL ceza.
Ya ondan bir şey olmaz ya.
Vallahi abi ben de senden borç isteyecektim 1000 TL.
1000 TL borç.
Evet.
Ya oğlum öyle bir şey yoktur yani, bir daha çok bir araştır yani. Yani 1000 TL değil 2000 TL. Hani sonuçta senin o videonun izlenmesinden sen 1 TL falan kazanmışsındır ya. Ne 2000 TL'si oğlum?
Abi beat cezalımış sadece. Böyle kullanmak, YouTube'da falan kullanmak yasakmış.
Ve benden 1000 TL istiyorsun.
Evet.
Oğlum git işine ya. 1000 TL ne? Ben ilk önce 1000 TL göreyim ve yani kendim. Ondan sonra veririm sana.
<laughs> Vermezsen de canın sağ olsun abi.
Şimdi cidden o hani ya mahkeme falan aç yani. Yani ne bileyim 2000 TL çok fazla.
Ve senden 2000 TL 2000 TL diyorum.
Alo.
1000 TL borç istiyorum.
Oğlum. Hala 1000 TL diyorsun ya.
Vermezsen de canın sağ olsun be abi.
Ya veremem ki ben 1000 TL.
<laughs>
Oğlum manyak mısın, ne gülüyorsun? Ya oğlum ya. Oğlum bak manyak manyak şeyler yapıyorum. Akşamın saat kaç bilmiyorum. Saat 9 mu 10 mu ne?
Olmuş, 11 olmuş hatta, ne onu?
Ya oğlum hem zaten oğlum 2000 TL diye bir şey vermezler oğlum. Anca büyük bir kanal olsan verirler ya. Yani bir de 1000 TL istiyorsun abi.
<laughs>
Hani belki insan bir 100 TL falan istese hadi neyse.
1000 TL. Neyse. Ne demek istiyorsun abi?
<laughs> Ya oğlum ne diyeyim? Şöyle manyak manyak şeyler yapmayın oğlum bana ya.
<laughs> <laughs>
Geçen Bora'yı biliyor musun? Bora Gencer.
Ne?
İşte o da bir tane yaptı salak saçma bir şey. Sinirlerimi bozdu.
<laughs> Bir de senden şimdi ben 1000 TL seci tam olmuştur. Simcey'in kanalında açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Bir dahakini yaptığı zaman
Ona da abone olursanız sevinirim.
dur dur bak işte bir dahakini yaptığı zaman bari videoda olduğunu söyle de hani ben de böyle 1000 TL vereyim, tamam mı? Hani şey olsun.
<laughs> Neyse görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye. Evet arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi Simcey'in kanalında açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ceyhun abiye de abone olmayı unutmayın. Güzel çizimler yapıyor böyle 3 boyutlu filan. Neyse görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.